Selamünaleyküm arkadaşlarım. Bugün sizlere günlük yufkadan yapılmış çıtır börek yapacağım. Çok lezzetli, çok çıtır çıtır. Şöyle göstereyim. Harika. Sizlerin de denemesi dileğiyle tarifimize başlayalım. Selamünaleyküm canlarım. Bugün sizlere günlük el açması çıtır börek yapacağım. E, malzemelerimizde beş adet hazır yufkamız var. Günlük açılmış hazır yufkamız var. Yarım kilo kıymamız var. Bir su bardağı suyumuz, bir su bardağı sıvı yağımız ve üç yemek kaşığı sirkemiz var. üç adet orta boyda soğanımız var. Tuz ve şöyle bir karıştırma kabımız var. İlk önce canlarım soğanlarımızı doğramakla başlayalım. İç harcımızı hazırlayacağız. Evet hanımlar, soğanlarımı doğradım. Tavamızı ocağımıza aldık. Yarım fincan sıvı, sıvı yağımızı koyduk. İçerisine kıymamızı yerleştirelim. Atalım. İlk önce kıymamızı kavuracağız böyle. Bol soğanlı yaptım. Lezzeti kat kat artıyor. Daha lezzetli oluyor. Kıymamızı böyle kavuracağız. Rengi dönene kadar kavuralım. Kıymamı buzluktan çıkarttığım için şöyle bir küçük parça kalmış. Onu da şöyle ezelim. Evet hanımlar. Kıymamız kavrulmaya başladı. Şöyle arkasıyla, kepçemizin arkasıyla şöyle vura vura. Evet. Evet hanımlar, kavrulan kıymamızı, soğanlarımızı ekliyoruz. Bol soğanlı oldu. Lezzeti daha çok olacak. Evet.
Evet hanımlar, kavuralım böyle. Baharat olarak da tuz, karabiber, kırmızı biber, kimyon. Bunları kullanabilirsiniz. Ben de atacağım. Tuz, pul biber ve kimyon koyacağım. Evet hanımlar, biraz böyle kavuralım. Evet hanımlar, baharatlarımızı atıyoruz. Şöyle bir güzel karıştıralım. Pul biber, kekik ve tuzunu attım. Siz isteğinize göre e, atabilirsiniz. E, güzel böyle yakışan baharatları bu böreğinizin içerisine, damak tadınıza kalmış. Şöyle karıştıralım güzel. Hı hı. Altını kapatalım. Bunu soğumaya bırakıyoruz. Ve ikinci aşamasına geçelim. Evet hanımlar, e, yufkalarımızı kestim. Üçgen bir şekilde kestim. E, sosumuzda da bir su bardağı e, sıvı yağ, bir su bardağı süt, üç yemek kaşığı sirke, biraz tuz attım, karıştırdım. Fırçamız da var. E, şöyle bir tepsimiz var. Yaptığımız böreklerimizi içine yerleştireceğiz. Evet, soğudu harcımız da. Harcımız da hazır. Evet, şimdi yapmaya başlayalım. Sosumuzdan alalım, şöyle sürelim güzel içerisine. Her tarafına sürelim. Şöyle harcımızdan alalım. Evet hanımlar, şöyle kenarlarını tutuyoruz. Şöyle yapıyoruz. Katlayalım. Yorgan katlar gibi aynen. Şöyle. Tepsimize yerleştiriyoruz. Evet hanımlar, şöyle devam edelim. Göstereyim sizlere. Harcımızdan her tarafına sürelim. Bu çıtırlığı verecek olan sosumuz. İleriki zamanlarda bunun patateslisini de yapacağım. Peynirlisini de yapacağım. Şöyle katlayalım. Zaten iki katlı olmasına gerek yok. Çıtırlık e, veren e, içindeki sirke önemli olan şey. E, bir de zaten katladıkça katları da çoğalıyor. Çok kalın olmasına gerek yok. İnce olması böreğin daha bir güzel olmasıdır yani. İnce börek her zaman lezzetli olur. Evet hanımlar, ben böyle devam edeceğim. Tepsimi dolduracağım. Aynen. Böreğimi sardım. Bir yumurtamı kırdım kalan sosuma. Ee, onu çırpıyorum şu anda. Üzerine gezdireceğim. Güzel süreceğim. Şöyle her tarafına yedirelim.
Üzerine isteğe göre susam serpebilirsiniz. Her tarafına gezdirelim. Evet hanımlar, susam, beyaz e, çörek otu e, ve susam dökebilirsiniz hanımlar. yüz doksan derece iki yüz derecelik fırına vereceğiz. Susamımızı döktükten sonra ısıtılmış fırınımıza. Bunu hep yedirelim. Şöyle her tarafına gezdirelim. Evet hanımlar. Şimdi susamımızı alalım. Susamımızı dökelim. Şöyle. Evet. Birazına da çörek otu dökelim. Evet. yüz seksen derecelik iki yüz, yok, yüz, iki yüz derecelik fırına yirmi yirmi beş dakika kadar pişirmeye gönderiyoruz hanımlar. Evet hanımlar, böreğimiz kızarıyor çıtır çıtır. Sizlere göstermek istedim. Evet hanımlar, fırından tepsimiz çıktı. Böreğimiz hazır. Sizler için bir sunum tabağı hazırladım. Böreğimizin çıtırtısını duyalım bir. Şöyle. Evet hanımlar, çok güzel oldu. Sizlerin de denemesini isterim. Şimdi ben börekten çıkartıp sizlere sunum yapacağım. Şöyle tel tel ayrılıyor. Evet. Şöyle ellerimle keseyim. Çıtırtısı mükemmel, harika. Evet, gördüğünüz üzere çok güzel. Harika. Evet hanımlar, sizlerin de yapmasını, denemesini e, isterim. E, hepimize afiyet olsun. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.